Tembelim ve bu durumu nasıl düzelteceğim hakkında en ufak bir fikrim yok. Eğer bu cümle sana tanıdıksa izlemeye devam et. Tembellik kavramını şema terapi bağlamında ele alacağız. Şema terapide tembellik yetersiz öz denetim şemasına denk gelir. Yani kişinin sıkıntılara tahammül etmek istemeyişi, ona haz veren durumlarda daha fazla olmak istemesi olarak tanımlanabilir. Peki bu şemaya sahipseniz ne yapabilirsiniz? Bu şemanın temel metaforu sıkıntıya tahammül etmeyi arttırmaya çalışmak yönünde olmalı. Bunun için de yavaş yavaş kendinizi sıkıntıya tahammül edecek şekilde bir planlama yapmanız gerekiyor. Nasıl ki çocukken ebeveynlerimizin biraz daha bize disiplin koymasıyla sıkıntıya tahammül etmeyi öğrendiysek, şu anda da aynı şekilde bu yöntemi kullanarak bunu öğrenebiliriz demektir. Örneğin ders çalışmanız gerekiyorsa işte o zaman kendinize şu kadar saat çalışacağım, bu kadar saat çalışacağım gibi keskin bir şey koymak yerine sıkıldığımda bırakıyorum. Kaç dakika olursa olsun sıkıldığım anda bırakacağım gibi bir cümleyle dersin başına başlamak sadece hazza ve keyfe odaklanmanızı sağlayacağı için sıkıldığınız anda bıraktığınız, sonrasında devam ettiğiniz bir süreç olacak. Yani korktuğunuz kadar da gözükmeyecek gözünüze ve sonrasında sıkıntıya tahammül etmeye alışkanlık gelişecek. Sonrasında sıkıntıya tahammül edebilme noktası gelişmiş olacak. Yani öncesinde belki bir iki dakika masanın başında oturabiliyorken bu devam ettikçe, tekrar ettikçe, ettikçe belki beş dakikaya çıkacak. Sonra on dakika, on beş dakikaya çıkmış olacak. Önemli olan nokta kendinizi çok da sıkmadan ya da çok aşırı gevşek de bırakmadan yavaş yavaş disipline edebilmeyi sağlamaktır.